NCM Investment YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Küresel piyasalardaki gelişmeleri konuşmak için Araştırma Birim Müdürümüz Duhan Samet Akdağ'la birlikteyiz. Samet, tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Samet, küresel piyasalar için yoğun bir haftaya başladık. Çarşamba günü FED'den bir faiz indirim beklentisi var. Perşembe günü ise dünyanın en büyük iki ekonomisine sahip iki ülke görüşme gerçekleştirecek, ABD ve Çin. Onların hafta sonu ön görüşmesinden bir olumlu haber akışları aldık ama artık net sonucu Perşembe günü göreceğiz. Ne dersin, bu Ekim ayının son haftasında da küresel piyasalar için rekor kıran endeksleri görmeye devam eder miyiz?
Teşekkürler. ABD endeksleri pozitif devam ediyor. Altı dolu bir yükseliş bu. Aylardır söylediğimiz gibi. Bilanço tarafı açıklamaya devam ediyor. Şirketler bilançoları göndermeye devam ediyor. Bu hafta da önemli bilançolar var. Çok önemli bilançolar var. Yani dünyanın en büyük şirketlerinin bu hafta ne yaptıklarını görmüş olacağız. Genelde beklentiler iyi. Meta'nın, Apple'ın, Microsoft'un falan bilançosu gelecek. S&P'nin %25'i, yani bu açıklayacak şirketlere baktığımızda, sadece bu 5'i değil bu arada, başka açıklayacak şirketler de var. Toplam büyüklüğün yani 1/4'ünün bilanço açıklaması bekleniyor. Genelde iyi bilançolar bekleniyor. Yani opsiyon tarafına da bakıldığında fiyatlamalarda volatilite öngörülüyor. Aşağı yukarı ortalama %5-6'lık. İyi gelmesi aslında daha olağan, daha olası duruyor bu şirketlerin bilançolarını gönderirken. Bunları iyi gönderdikçe de aslında borsaya yakıt olmuş oluyor ve hareketin altının en azından dolu yükseliş olduğunu biz de söylüyoruz. Genel anlamda yurt dışı tarafına baktığımızda burada bir tema var biliyorsun, taco trade diye. Trump always chicken out meali Türkçe Trump her zaman R yapar. Biliyorsun bu Çin'le olan görüşmelerde biraz sert başladılar. İşte görüşemeyiz falan filan diye ama sonrasında aslında fiyatlamalardan da baktığımız ilk günden itibaren takip ettiğimiz şey ve söylediğimiz şey yayınlarda da Trump'ın biraz daha Trump ve Çin tarafının da, sadece Trump değil, görüşmeler öncesinde ellerini güçlendirme çabaları olarak yorumladık ki öyle de oldu. Bessent mevkidaşıyla görüştü hafta sonu. Burada bu %100'lük verginin artık efektif olarak kalktığını ve başkanların da görüşeceğini söyledi. Çin tarafı aslında genelde böyledir. Yani burada Trump'ın tarzını aslında biliyoruz. Hani gidip devlet başkanlarıyla anlaşma yapmayı sever ama Çin'e baktığımızda önceden daha alt düzeydeki bürokratlar görüşür ve halleder her şeyi. Ondan sonra liderler görüşür. Ya anlaşılamadık konu olursa genelde Çin tarafının yani liderler bazında görüştüğünü de takip etmezdik. Şimdi önceden bu alt düzey adamlar görüşüp halledince, alt düzeyden kastım da bu arada başkanın altı, yani çok alt düzey değil yani Ticaret Bakanı gibi.
Bunlar anlaştı ve haber akışları da olumluydu. Vadeli tarafta da baktığımızda ABD piyasaları için iyi bir başlangıç öngörüyor. Asya tarafı da aslında iyi kapattı tüm bu olumlu haber akışlarıyla beraber. Bilançolar da iyi gelirse burada hareketin yukarı devam etmesi beklenebilir. Önümüzde Kasım ayı da aslında ABD tarafı için iyi geçen bir aydır. Şu an için her şey olumlu. Allah bozmasın diyelim yani. Burada bu tarz her şey olumlu olunca bu sefer de siyah kuğu meselesi devreye giriyor. Hiç beklenmedik, görülmedik bir haber ve tüm piyasaları bozabilecek nitelikte. Şu an için görülmüyor. Görülmediği için zaten siyah kuğu diyoruz. Görülseydi demezdik. Bu oksimoron meselesi hep burada gündeme geliyor. Şu an için ABD piyasaları dediğim gibi iyi. Faiz indirimi de kesin artık. Yani oradaki faiz indirimine kesin gözüyle bakılabilir. Enflasyon beklenti altı geldi. Tabii ama burada Fed'in daha çok biliyorsun dikkat ettiği taraf istihdam tarafı. Orada da bozulmalar dikkat çekiyor. Bu yıl için hala iki indirim öngörülüyor. Önümüzdeki çarşambadaki indirim neredeyse kesin gibi fiyatlandı. Fiyatlamaların da içinde bu arada. O yüzden ilk geldiğinde tepki olarak burada hani beklentiyi sat tarzı bir şey olursa da çok şaşırmamak lazım. Ama genel anlamda dediğim gibi ABD piyasaları iyi devam ediyor. Bilançolarda bir bozulma olmaz ve şu ana kadar aslında düzeltmelerin de alttan al teması eşliğinde kullanıldığını görürsek ve bu tema devam ederse hareket yukarı yönlü devam edebilir Bahriye.
Ağzına sağlık Samet. İstersen hiç hızını kesmeden Forex tarafına geçelim. Altının son dönemdeki yükselişi bir sorgulatıyordu ve beklenen oldu. Bir düzeltme hareketi başladı. Aynı şekilde gümüşte de. Ne dersin, bu altın ve gümüş tarafındaki gelişmeleri bu hafta nasıl görüyorsun?
4200 üzerinde kalmasını çok beklemiyordum. 4200 üzeri fiyatlamaların köpük olabileceğini söylemiştik. Öyle de oldu. Hani bunu haklı çıktık diye söylemiyorum aslında. Birçok görüş bu yönde vardı ama biraz daha sert oldu. Hareketin parabolik bir şekilde yükselmesi de düzeltmenin sert olacağını aslında işaret etmiyor değildi. Şimdi burada bu sabah itibariyle de satışlar biraz daha derinleşti. Jeopolitik riskler biraz yumuşamış ve kar alımları da hızlanmış olduğu bir dönemde bu şekilde geri gelme aslında çok da sürpriz olarak karşılanmamalı. Burada 4000 seviyesi artık psikolojik olarak önemli. Yani üzerinde kalabilirsek ortalamaların belki biraz daha yukarı çıkmasını ve oradan destek bulmasını bekleyebiliriz ama 4000 seviyesi altında burada hareketin biraz daha negatif ilerlemesi beklenebilir. Yukarı yönlü hareketin devamı için ise 4200'ün aşılması ilk etapta şart. Gümüşte de aynı şekilde 50 dolar kritikti biliyorsun. Yani bu 50'nin altında kaldıkça baskı devam edecektir. 56 ve üstü olarak bakılabilir gümüş tarafına. Aynı altında olduğu gibi, yani oradaki senaryolar aynı gümüş için de geçerli. Biraz daha durulma ve alttan da hareketli ortalamaların biraz yakınsaması fiyatlamalara ve ortada bir yerde birleşmeleri beklenebilir. O yüzden iki emtiada da biraz daha dediğim bu 2400, 4000 dolar pardon ve 50 dolar takip edilmeli.
Teşekkür ederim. Şimdi ben de haftalık yurt dışı hisse önerilerimizden bahsedeceğim. Bu hafta biraz daha bilanço odaklı hisselerimizi önerdik. Apple, Amazon ve Meta, Now koduyla ServiceNow, son olarak da Amerika'nın önemli yatırım bankalarından Oppenheimer'ı haftalık hisse önerilerimiz arasında yer aldık. Daha ayrıntılı hedef ve stop seviyelerine günlük bültenimizin 3. sayfasından tüm yatırımcılarımız rahatlıkla ulaşabilirler. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın.